Shogi nedir? Shogi, Japon satrancı olarak bilinen bir strateji oyunudur. Oyun, tahta üzerinde iki oyuncu arasında oynanır. Her oyuncunun amacı, rakibin krallarını mat etmektir. Oyun, genel olarak satranca benzer ama bazı önemli farkları vardır. Tahta ve taşlar. Shogi, 9-9 boyutunda bir tahtada oynanır. Tahtanın ortasında her oyuncunun yerleşimi vardır. Oyun başlarken her oyuncunun 20 taşı vardır. Taşların isimleri ve özellikleri şunlardır. Birinci Kral Gyoku, her oyuncunun en önemli taşıdır. Kral, bir kare yukarı, aşağı, sağa veya hareket edebilir. Kral mat edildiğinde oyun. İkinci General Kinshi, iki tane bulunur. General, bir kare yukarı, aşağı, sağa ve hareket edebilir. Generalin hareketleri, krala benzer ama biraz daha sınırlıdır. Üçüncü alt General Ginshi, iki tane bulunur. Alt general, bir kare yukarı veya çapraz olarak hareket edebilir. Aynı zamanda mat edilemez. Dördüncü şövalye Keima, iki tane bulunur. Şövalye, iki kare yukarı ve bir kare yanına atlayabilir. Diğer taşların geçemediği kareler üzerinden hareket edebilir. Beşinci fil Kakoyi, bir tane bulunur. Fil, çapraz olarak her yönde hareket edebilir. Altıncı kale Hisa, bir tane bulunur. Kale, dikey veya yatay olarak her yönde hareket edebilir. Yedinci piyon Fui, 10 tane bulunur. Piyon, sadece bir kare yukarı hareket edebilir. Terfi ve taşların kullanımı. Shogi'de taşlar, rakip tarafın arka 3 satırına geçtiğinde terfi edebilir. Terfi ettiğinde taşların özellikleri değişir. Piyon, terfi ettiğinde tokin olur. Tokin, bir general gibi hareket edebilir. Kale, terfi ettiğinde ryu olur. Ryu, hem dikey ve yatay hem de çapraz hareket edebilir. Fil, terfi ettiğinde olur. Hem çapraz hem de dikey olarak hareket edebilir. Terfi, oyunun stratejik yönünü artırır. Oyuncular, taşlarını terfi ettirerek rakiplerine karşı daha güçlü bir konum elde etmeye çalışır. Oyun kuralları. Oyun, her iki oyuncunun sırayla taşlarını hareket ettirmesiyle oynanır. Oyuncular, rakiplerinin taşlarını da alabilir ve bu taşları kendi tarafında kullanabilir. Bu, Shogi'yi diğer strateji oyunlarından farklı kılar. Her taşın alındığında, rakip oyuncunun taşları, oyuncunun kendi taşları gibi hareket edebilir. Bu özellik, oyunun stratejisini ve taktiğini artırır. Oyun sonu. Oyun, rakip kralın mat edilmesiyle sona erer. Ayrıca bir oyuncunun taşları tükenirse veya hiçbir hamle yapamayacak duruma gelirse de oyun sona erer. Shogi, strateji ve taktik üzerine kurulu bir oyundur. Oyuncuların dikkatli düşünmesi ve her hamlesini planlaması gerekir. Bu nedenle oyuncuların mantıklı kararlar vermesi, rakiplerinin hamlelerini öngörmesi ve gerektiğinde savunma yapabilmesi önemlidir. Kısacası, Shogi, derin stratejiler ve taktikler barındıran bir oyun olarak zeka ve beceri gerektirir. Her taşın özelliği ve hareket şekli, oyuncuların düşünme biçimini etkiler. Bu oyun, hem eğlenceli hem de öğretici bir deneyim sunar.